Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serahaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bir ferdi olmaktan onur ve şeref duyduğum Büyük Türk milleti, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dünyada eşi benzeri olmayan bir yönetim biçimine sahip olduğumuz laik demokratik cumhuriyet özgürlüktür, bağımsızlıktır. Türk kadınının Türk erkeği ile beraber hayatın her alanında eşit şartlarda birlikte hareket etmesidir. Her bir bireyin yasalar ve kanunlar karşısında makam ve mevki fark etmeksizin eşit olması, paylaşımda adaletli olmasıdır. Cumhuriyet, kişinin Isparta'nın bir köyünden çıkıp önce başbakan, daha sonra cumhurbaşkanı olmasıdır. Cumhuriyet, kişinin Rize'nin Güneysu ilçesinden çıkıp önce belediye başkanı, sonra başbakan, daha sonra cumhurbaşkanı olmasıdır. Cumhuriyet, devletimize vatandaşlık bağı ile bağlı olan kadın erkek fark etmeksizin her bir bireyin hayalinin gerçekleştireceği bir yönetim biçimidir. Kısacası Cumhuriyet, bir ailenin, bir zümrenin, bir sınıfın hakimiyetinden ve egemenliğinden ve hatta dikta yönetiminden kurtulup halkın kendi kendini yönetme biçimidir. Cumhuriyet fazilettir. Cumhuriyet erdemdir. Cumhuriyet ahlaktır. Cumhuriyet edeptir. Büyük Türk milletini Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yasalar çerçevesinde anayasal haklarını kullanarak laik demokratik cumhuriyete sahip çıkmaya, korumaya ve kullanmaya, müdafaa ve muhafaza etmeye davet ediyorum. Bu yedisinden yetmişine her bir Türk'ün milli vazifesidir. Sözlerime son verirken laik demokratik cumhuriyetimizi bizlere armağan eden Yüce Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi, şükran ve minnetle yad ediyor.
Büyük Türk milleti sizleri tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyor, esenlikler diliyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bugün Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Kutlamak ne demektir? Kutlamak, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına ulaşmasından dolayı sevinmek demek, bayram yapmak demek. Örneğin bir insan bir yaş günü geldiğinde nasıl ki iyi ki bir yaşa geldim diye kutluyorsa, Ramazan ve Kurban bayramlarında kutlama yapıyorsak, demek ki kutlamak demek olayın olmasına sevinmek demek. Hepinize yüzüncü yılda Cumhuriyeti kutlama coşkusunu diliyorum ve bütün insanlığa da, yani bizim yüzde bir civarında vatandaşımız dışında kalan yüzde doksan dokuz insanlara da Cumhuriyetimizin kendi topraklarımız içinde, barış içinde yaşamak için kurulduğunu, kimsenin topraklarında gözümüzün olmadığını, Türkiye'de kurulan barışın aslında dünyada da olması gerektiğini söyleyerek Cumhuriyeti anlamalarını temin ediyorum. Ve Cumhuriyet'ten sonra, hani kendi ülkelerinde de var olan Cumhuriyet'ten sonra hep birlikte evrensel medeniyete ulaşmak için bütün insan olarak birlikte çalışmayı umuyorum. Hoşça kalın.
Merhabalar sevgili halkım, sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, canlar, can yoldaşlarım, kardeşlerim, nasılsınız? Bizler çok iyi olacağız Allah'ın izniyle. Cumhuriyet Türkiye bizim sevdamız, bağımsızlık, hürriyet bizim andımız. Mustafa Kemal diye atar nabzımız. Atamdan mirastır bu vatan bana. Canım feda olsun güzel yurduma. Gösterdiği hedefte, açtığı yolda yürüyoruz gururla biz yarınlara. Sevgili dostlar, sevgili canlar, biz Adil Türkiye Partisi olarak ben Genel Başkan Michael James Aşkar ve birbirinden kıymetli kurmaylarımla beraber, sevgili saygıdeğer üyelerimle beraber tüm Cumhuriyet kadınlarının, Cumhuriyet erkeklerinin, Cumhuriyet'in çocuklarının, Atatürk çocuklarının yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı ve yüzüncü yılını büyük bir şerefle, büyük bir gururla kutluyoruz. İyi ki varsınız canlar. Cumhuriyet Bayramımız hep beraber kutlu olsun. Saygı ve sevgilerimle. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer Türk milleti, aziz dava arkadaşlarım, Başbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün azim ve gayretiyle ve şehitlerimizin ve gazilerimizin canları pahasına bizlere emanet olarak bıraktığı bu aziz vatanın aziz evlatları, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, bu ülkede ulusta egemenlik de tektir ve bölünemez ilkesiyle yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve asli öğesi tektir ve bu da kesinlikle Türk ulusudur. Egemenlik kayıtsız ve koşulsuz Türk ulusunundur. Türk ulusu siyasal bir kavramdır. Biz millet olarak emperyalizmin ve Siyonizmin uyutma politikalarına milletçe tepki koymak ve süratle milli refleksleri harekete geçirmek, milletimizin büyük Türkiye hayallerini gerçekleştirmek zorundayız.
Anayasamızda benimsenen ulusçuluk da etnik köken, dil, din, mezhep gibi benzerliklere değil, yazgı, kıvanç, tasa ve ülke ortaklığına, birlikte yaşama isteğine dayanan ulusçuluk anlayışıdır. Türk ulusundan sayılmanın tek koşulu vatandaşlık bağıdır. Anayasanın altmış altıncı maddesinde Türk olmak etnik kökenle değil, hukuksal bir bağa, vatandaşlıkla ilişkilendirilmiştir. Bundan etnik bir anlam çıkarmak doğru olmaz. Türk ulusu kavramı Türkiye'ye gönül bağıyla bağlı olan herkesi kapsamaktadır. Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ne mutlu Türk'üm diyene" sözü bunu en iyi biçimde anlatmaktadır. Çünkü bu söyleyişte Türk olana değil, Türk'üm diyene denilmiştir. Bütün bunlardan çıkaracağımız sonuç, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesinde bulunan anayasalarda yer verilen Türk ulusu kavramının bir üst kimlik olarak kullanıldığıdır. Tüm yurttaşların, kurum ve kuruluşların Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasada belirtilen niteliklerini korumak ve bunlar yönünde taraf olmak zorunda olduklarını bir kez daha anımsatmak istiyorum. Yurttaşlarımızın bu bilinçle Cumhuriyet'in çevresinde ve çerçevesinde kenetleneceğine ve onu yeni eserlerle yücelterek geleceğe güçlü bir biçimde taşıyacağına inancımız sonsuzdur. Cumhuriyet'in Türk milletinin inanç ve değerlerine en uygun sistem olduğunu burada belirtmek isterim. İnançlarımız adına, Cumhuriyet ve Cumhuriyetimiz adına inançlarımız arasında çatışma çabaları çıkarmaya çalışanlar yersiz bir çalışma içinde olduklarını, temelsiz ve art niyetli şekilde Siyonizme hizmet ettiklerinin büyük ihtimalle farkındadırlar ve bizim de farkında olduğumuzu bilmelidirler. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a atılan ilk adım ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç milletimizin emsalsiz mücadelesinin taçlanmış bir örneğidir Kurtuluş Savaşı. Ve Cumhuriyetimiz ise bu dirilişin sembolüdür. Evet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını bir ülkenin varoluşunu kutlarken maalesef ki bir ülkenin de yok oluşunu yaşıyoruz şu son zamanlarda. Rabbim hiçbir Müslüman ülkemize böyle savaşlar nasip etmesin. Her savaş bir evladı anne babasız, her savaş anneyi babayı evlatsız bırakmaktır, yok oluştur. Onun için bizim Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken içimiz maalesef ki buruk kutluyoruz. Ama Rabbim nice nice yüzyıllar bizlere de nasip etsin. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun neferleri dediğimiz bu uğurda topraklarından vazgeçmeyen, biz ölmeye gidiyoruz diyen askerlerimiz, şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla, şükranla, rahmetle anıyorum. Ve bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın Rabbimiz ama bu vatana yönelik, başarıya yönelik ne tür zaferler elde edeceksek onların da marşını, şiirlerini bu ülkede her zaman şahlandırsın.
Evet, yüzüncü yılımız önce Türkiye'me, sonra Karadeniz'ime, sonra da Samsun'uma hayırlı olsun, kutlu olsun. Ben Samsun'dan yüz yılın partisi kurucu genel başkan Sevda Gül. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Yüce Türk milleti, şanlı tarihimizin altın halkalarından biri olan bu gurur günümüzü bizimle paylaşan tüm dostlarımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. İlanının yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile kahraman silah arkadaşlarını minnetle anıyorum. Canları pahasına bu vatanı bize emanet eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Aynı kutlu dava uğrunda mücadele ederken gazilik payesiyle şereflenen gazilerimize şahsım ve partim adına şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'nin bekası, aziz milletimizin huzuru, emniyeti ve selameti için can siperhane görev yapan güvenlik güçlerimize Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Köklü tarihimizden ve kadim değerlerimizden aldığımız güçle seksen beş milyon bir ve beraber olarak ülkemizi en üst sıralara taşımak ve hedeflerine ulaştırmak için büyük ve güçlü Türkiye'yi imar ve inşa etmek için Yükseliş Partisi olarak tüm gayretlerimizi sürdüreceğiz. Partimizin birinci yıl kutlamalarında açıkladığımız üzere Türkiye'nin ikinci yüzyılı Türk çağı olacaktır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken hiçbir gücün, hiçbir kirli senaryonun, Türkiye'yi tökezletmeyi amaçlayan hiçbir sinsi planın ve saldırının bizi yolumuzdan alıkoymasına asla izin vermeyeceğiz. Milletçe en büyük güvencemiz olan birliğimize, beraberliğimize ve kardeşliğimize sımsıkı sarılarak büyük ve güçlü Türkiye davamızı hayata geçirmenin mücadelesini vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, dünyada yaşayan tüm Türklerin ve İslam aleminin hem hamisi hem de abisi konumundadır. Kuvayi Milliye ruhuyla hareket eden Yükseliş Partisi iktidarında haklı hakkını alırken haksıza da düşen bedel ödemek olacaktır. Hiçbir Türk'ün ve hiçbir Müslümanın gözünden yaş akmayacaktır. Yürüttüğümüz bu kutlu mücadelede Cumhuriyetimize hayat veren çelikten irade bin yıldır olduğu gibi bugün de rehberimiz olmayı sürdürecektir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kez daha tebrik ediyor. Milletimize sağlık, huzur ve esenlikler diliyorum.
Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türk milleti.
Aziz Türk milleti, tek kurşuna muhtaç iken binlerce kurşunun üstüne giden, vatanın selameti, milletin bekası için cephede çökerek değil, her bir kurşuna iman dolu göğüslerini siper ederek kendini feda eden son başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde ve emrinde, vatan sağ olsun niyetiyle, fazilet olan Cumhuriyet'in Türk vatanı ile yaşatılması düşüncesiyle, son din İslam'ın bütün güzelliklerini içinde barındıran, dünya gerçekleriyle kültürel, gelenek, görenek, ilim, bilim, irfanla dolu, inancımız değerinde ileri, ileri, daha da ileri, büyük vatan yolunda, laiklik içinde, adamlığı parayla ölçmeyen, insanlığa eleştiren, insanlık değerini ümmet yolunda şereflendiren, ümmetliği kula kullukla yaptırmayan, kulluğa sadece inandığına yaptıran, en güzel duyguların değerlerini içinde taşıyan, sıkışınca kullanılacak olan değil, para ile reklamı yapılacak olan değil, parayla satılacak bir maneviyat değil, Türk milletinin ve Türk milletiyle yaşamayı şeref sayanların, faziletimiz olan Cumhuriyeti kuranların torunları olarak, Cumhuriyet çocukları olarak ne mutlu Türk'üm diyerek, varlığımızı Türk milletine armağan ederek, önce bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun, bu vatanın kurucularından ilahi hikmet razı olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız Türk milletine kutlu ve mutlu olsun. Saygılarımla.